Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Pro yani sinir bozan oyun 2 oynuyoruz. İkinci bölüm. Ne? Aha, burada bir şey var. Aa, daha 6 dakikam var. Oho. Uf, 6 saat sonra mı? 6 dakika sonra mı açılacak? Neyse. Bu ne? Oo, bu ne? Thor. Ben sizlerle bunu oynuyorum. Tek ben oynuyorum. Hu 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 hu. Arkadaşlar, siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. İsmi oyunun oynamak istiyorsanız bu Pro zaten baş bir sinir bozan oyun. Evet arkadaşlar, bir aksilik çıktı. Yine tabii benim videolarımda hep aksilik çıkmak zorunda ya. Eski videolarda değil de şu en son yüklediğim videoda hep aksilik çıktı. Ben de atlayamıyorum ki. Doğru düzgün şöyle atlayamıyorum. Aha bak. Hop. Hop. Tek ben oynuyorum ya. Of, sıkıcı bura. Tek ben oynuyorsun. Çıktım. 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 Ne? Aa. 91 kişi oynuyormuş. Neymiş? Bilmiyorum ama. Aa, bu ne ya? Hey, aa. Bu da aynı kaydırak. Şuradan yürüyeceğim. Daha oraya zıplayamıyorum. Hu hu hu. Ya burada da tek kişi var. Şunu sık sık oynuyorlar, çık ya. Hayri Şaplan tarafından baskına uğradım. Nerede o ya? Of, bu mu? Evet, Survival. Evet bak. Bunu çok oynarlar. Ya çok oynarlarmış ya. Tek ben varım yine. Neyse ben boşver. Tek başıma daha iyi oynarım belki. Şimdi arkadaşlar. Kafama takılan bir soru var benim. 1 kilo demir mi? 1 kilo demir mi? 1 kilo demir mi daha ağırdır yoksa 1 kilo pamuk mu? Şimdi bunu abime sorduğumda abim diyor ki 1 kilo pamuk daha ağır. Ay, ikisi de eşit. Abi nasıl eşit olabilir yani? Demir ya daha sert bir cisim. Pamuk çok yumuşak bir şey. Yani demek ki cevap demir. Yani D cevap. P cevap değil. P pamuk. Üstüne zıpladım. Speedrun. Speedrun oynayacağım ya bir çık. Night Run. Night Run. Gece koşuşu.
Hoplayma. Arkadaşlar, birazcık motivasyon olmam lazım. O yüzden bir tane şarkı söyleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Hoplayıver çekirge, zıplayıver dur. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim. Tamam. Motivasyonum yerime gelmedi. Ya ben niye... Ya geç. Ne? Parkur ya. Parkur yapacağım. 140'lık Edge. Yoksa bende mi adamlar görünmüyor ya? Yoksa kimse oynamıyor mu şu an bu oyunu? Oho. Bir tane bulamıyorum ki hiçbir şey ya İngilizce. Bu ne ya? Easy, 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 easy. Allah aşkına şu easy dediği bence zordur. Evet, zormuş. Of, aşırı zor ya, yapamıyorum. Evet, yapamadım ha. Harbi yapamadım. Ne harbi bak. Boing 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hele geldim. Ha, neyse ya. Şimdi arkadaşlar, size tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman hadi devam. Try again. Ne yapalım? Hel geleceğim, bekle. Her şey değil mi ya hel? İçerik markası. Ne yapacağım? Bugs Bunny'yim ben. Yeter yeter yeter. Ya ben bu oyunda niye çok kötüyüm? Evet, çok kötüyüm. Harbi çok kötüyüm. Ya gidemiyorum bildiğin ya. Bak. Şöyle zıplasam. Şunun üstüne düşer miyim? Düştüm. Aha, kaldım burada. Ya. Arkadaşlar. Bu oyunu kimse oynamıyor. O yüzden ben sizlere yeni bir oyun açacağım. Bu oyunu kimse oynamıyor. Hiç zevk kalmıyor bu oyunun. O zaman hadi yeni oyuna geçelim. Ve arkadaşlar yeni oyun sonunda geldi. Yani böyle bir oyun var.
Yani amacımız bu. Bu maç yapmak. Bir dakika, bir işim çıktı. Geldim. Tekrar geldim. Buraya. <laughs> O nasıl çıktı be? Çak şuraya ya. Boru gibi. Efsane. Şimdi arkadaşlar, bu Hopper'ı kimse oynamıyordu. Sonra ben de gittim bir yeni oyun açtım. Biraz eğlenin diye. Bu da sinir bozuyor bu arada. Ama bu çok bozmuyor yani. Bu Hopper'a gibi değil. Bu çok, yani bu da bozuyor ama sinir. Bu ne ya? Geç geç geç. Geç takım geç kazandım diye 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 durdu ya. Of. Arkadaşlar geri geldik. Şu köşeye batayım, bu köşeye tabii ki bu köşeye. O nasıl şut ya? Of of. Ayağıma yerim. Bu bir de benim ya. Adımı ne koyalım? Hüsamettin Bılgın Bıngıldak mı yoksa Bıngıldak Hüsamettin mi? Ya ne farkı var ki? Tamam, ben ne koyacağım buldum arkadaşlar. Sürpriz olsun. Of, ben şu golü atarım bak. Atamadım. Bu golü atacağım ben. Nereye atayım ya? Şuraya gol. Ya ben bu golü atardım. Atacağım ben o golü. Ya bak buradan böyle şu kale köşesi. Bak. Kaleci panter çıktı. Ne kurtarıyor ya. Of of of. Şimdi arkadaşlar. Oo, free kick benim işim. Şuradan şuraya. Bu nasıl bir şutsa artık. Ama raket gibi kullandım ayağım bak iyi izle. Neyse hemen geç. Aha. Ay ben hangi Allah bize hangi ülkeyi verecek? Belli bile değil ki. Kesin Hint. Ya ben yanlışlıkla Hindistan'ı seçtim. Türkiye'yi seçtim yerine ya. Türkiye'yi seçecektim. Yanlışlıkla Hindistan'ı seçtim. Siz görmediniz sen orayı. Kayıt durmuş. O yüzden görmediniz. Yanlışlıkla Hindistan'ı seçtim. Deneme günü. Vay maç. Maç var. Maç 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 maç. Hocam ben bunu atar mı ki ya? Ne pası? Bak aha atamadım. <laughs> Aa atamadım. Şuraya.
Korner. Aa, korner yok mu? Şöyle şuraya dümdüz boru gibi. Şöyle vurdum. Bak vurdum kalecinin üzerine. Kaleci topu kaleci ağın içerisinden geçti. O ne? Çok iyiyim. Ne? Dortmund abi. 25 numara. Benim ismim Player değil. Torres de değil. İsmim Haaland. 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 Haaland, Haaland diye, Haaland diye bir şarkı var ya. Haaland, Haaland, ne, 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 Haaland diye bir şarkı var ya. Haaland'ın şutları çok sert ya. Haaland bir, Haaland ne ya? Haaland bir vuruyor. Top patladı bir yere. Top patladı Haaland. Mermi gibi adam. Adam mermi değil. Şutları mermi. Bak. Buraya şimdi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve aha aha. Gol. Hayır, hayır. No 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 no. %50.950 milyon 900 bin 862 gol. Değilmiş. Of, şuraya. Bekleyin arkadaşlar, sinirlendirilir. Haaland'ı sinirlendirmeyecek biz oğlum. Haaland hazır mısın yavrum? Aç şuraya. Taktik bunlar hepsi hesaplı. Ben bu taktikle çok gol atmıştım bu oyunda. Şöyle. Haaland'a. Haaland'ı kızdırmayacaktınız koçum. Şimdi buraya. Of! Videonun başında yanlış söylemişim. Bu da sinir bozan oyunmuş. O zaman buna sinir bozan oyun 2 diyorum. Böyle 3, 4, 5 diye geçeceğim. Bunu 5 tane çekeceğim. Sinir bozan oyunu diye. 5 tane çekeceğim. Bir tanesi 1 saatte olacak herhalde. Yani bir tanesi 1 saatlik canlı yayın olacak. İkincisi hoca penaltı. İkincisi de 20 dakikalık 18 dakikalık falan yaparım işte ya.
Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. YouTuber'ların halleri çok kötü. Ya bak. Bizim gibi çok konuşan YouTuber'lar, benim gibi çok konuşan YouTuber'lar çok kötü. Çünkü ben sizi eğlendirmek için burada nefes nefese kaldım. Yani beğenmeniz lazım ya. Çok emek yapıyorum burada ben. Emek harcıyorum. Yani ben bazı yerleri kesiyorum yani. Siz bir saatlik bu, yani bu video bir saatlik ama ben yani 20 dakikalık, 18 dakikalık falan yapabilirim. Mesela ben bir saatlik çekip sizin için boş boş konuştuğum yerleri, yani böyle konuştuğum yerleri kesebilirim. Ama kesemedim yani. Bir yerde kestim ama başka kesmeyi unuttum. Ben Hindistan mıyım? İyi tamam, 19 öf öf. Haaland İngiltere'de. Haaland nere? Haaland yok. Türkiye'yi sattım. Türkiye'yi sattım diyenler. Satmadım aslında. Yanlışlıkla Hindistan. Bak reklam yeter. Arkadaşlar, Moğolistan geldi. Moğolistan. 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 Moğolistan baba baba. Moğolistan'a bak. Baba baba. Bak Haaland'a bak. Haaland mı? Kafasının üstünde. Arkadaşlar. Çok iyi ama Moğolistan'la 2-2 kalmak nedir hocam? Aha. Kırgızistan. Gol girer mi ya? Bir ara ben girdiriyordum ama. Arkadaşlar, aksilik gitti. Evet, şimdi buradan gol atarım ben. Kesin. Onu da atamadım ya. Puh benim ayağıma. Orta açtım. Haaland en iyi yaptığı şey ya. <laughs> Aa, Kırgızistan. Bak yeter. Reklam silah sıkıyorlardı. Size sesi geldi. Ben hemen orada durdurup sesini kıstım. U18 Adi Akademi Ligi ne ya? Bir dakika. Arkadaşlar, geldim. Sinir bozan oyun demek ki buymuş. Bak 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 bak. Siyahi Haaland bu. Ya.
62.950 milyon 2981 tane reklam çıkıyor ya. Bak gene çıktı orada üstte. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım. Hocam ben buraya çok kolay. Şöyle. Roberto Carlos sorusu be. Sanki Roberto Carlos'un. Bak reklam. Ben şok. Kim ya? Ay kim diyor? Tacikistan diye bir ülke nerede var? Duydum da Tacikistan diye. Macaristan'a şaşırdım. Tacikistan'a. Bak demek ki şok markete girdim. Hani adı şok ya. Orada Tacikistan yazıyordu. Tacikistan ismini görünce şoka girdim. Uf, ultra zekiyim. Reklam yeter git. Git reklam git. Yeter 63 bin 63 bin. Tam da sayacağım. 9 reklam çıktı yaklaşık bana. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım. Ben bunu atarım dedim mi atarım. Atarım. Atarım dedim mi de atarım. Penaltı. Gel bakalım. Buraya golleri size yağdırırım. Şarkı yazdım. Bak bu ne? Yeter. Kalbime duracak. Kalbime duracak. Aha, aha gideyim. Aha gideyim aha. Reklam çıkmasın artık gideceğim ha. Bana ver. Bana ver. Ya bana ver ya. Uf, neyse al. Üstünden gitmedim. Koş. Haaland. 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 Seni bekliyorum Haaland. Of. Atacağım. Bak bak daha topu tutamıyorum. Seni nasıl futbolcu seçtiler seni? Şöyle Haaland gibi olsa ya. Aha. Şuradan. Hu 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 hu. Haaland, Haaland ve Dortmund Champions ve 2022 UEFA Champions League ve Dortmund Champions.
Arkadaşlar ben seçiyorum. Numara 4 yapıyorum. Arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. O zaman hadi bay bay. Nasıl kapatıyoruz o zaman? Kapattın şu an videoyu.
Bu da beni soyada.
Ne?